Öyle dedi ya adam alırken.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Haydi köyde, haydi köyde, haydi köyde. Köy be, köy be, köy be. Köyden mi abi?
Köyden mi? Hangi köy?
Köyden abi.
Hangi köy?
Üstü açık.
Üstü açık köy.
He, evet.
Ondan böyle güzel domatesler. Süper.
Süper, süper abi.
Süper 25.
Aynen. Salata 25, patlıcan 25, biber 35.
Fatih. Nasıl? Pazar nasıl? Hesaplı Açıldı değil mi?
İyi, çok süper pazar ya. Açıldı abi. Bundan iyisi can sağlığı artık yani ne olacak?
Evet evet.
Her şey fiyatlar düştü.
Düştü fiyatlar, evet.
Evet, gerçekten öyle.
Evet, güzel. Vatandaş alıyor değil mi? Alıyor.
Alıyor alıyor, Allah razı olsun. Alıyorlar.
Aynen. Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol, sağ ol. Aynı şeyi çekiyor.
Geyveyöresi.com Geyveyöresi.com.
Tamam, çok iyi.
Geyve yazın, Geyve Yöresi yazın, internete çıkar.
Çıkar. Haftaya mı çıkıyor?
İki gün sonra yayınlarım ben bunu. Yarın akşam yayınlarım.
Tamam abi.
Geyveyöresi.com.
Sıkmayın canım yazıyor, yanıyor diye sıkma.
Çektim onun fotoğrafını, çektim onu.
He, tamam. <laughs> Hadi bakalım.
Hayırlı işler, pazar olsun.
Allah razı olsun. Sağ olun. Kabak, kabak 35. Bak kabak. Portakal var.
Portakal 50.
50.
Bal gibi.
Kavun 85 lira kilo. Karpuzun 50 lira kilo.
Karpuz ama biraz kalın kabuk ya.
Alıyorlar be abi. Şimdi onu ikiye böleceğiz.
Tabii tabii.
Vatandaş alıyor onları abi.
Afiyetle yesinler, evet. Hayırlı işler, pazar olsun.
Sağ ol kardeşim. Allah razı olsun. Köy, köy, köy.
Geyveyöresi.com.
Daha çok eksek evin yanında olur. Bahçede.
Hayır Özcan, çekiyorum.
Buyur abi.
Hayırlı işler, pazar olsun. Satılıyor değil mi?
Devam, başladık, sezon açıldı.
Tamam. Nasıl fiyatlar?
Fiyatlar 25 lira.
Demetleri 25 lira çoğunlukla değil mi?
Demetler 25 lira abi şu an.
En çok ne satılıyor?
En çok abi kandıra sivrisi.
Tamam.
Bir de salçalık kapya biber. Bir de
Charlie.
Charleston. Bir de Karacaören biberi.
Karaca, kısa, macir biberi.
Macir biberi, Karacaören.
Tabii. O bir Ekşimeköy'ünden bir kişi getirmiş onu Selanik'ten.
Evet. Ondan sonra yayılmış.
Evet, yayılıyor aynen. Kırmızı oluyor ve yeşil oluyor. Hayırlı işler olsun, pazar olsun.